Yani öyle baktığın zaman piyasadaki insanların, özellikle bireysel anlamda hedefleri olan insanların böyle dönemlerde insanlara yol gösterici olabilecekleri bir sektör. Çünkü sadece diğer sektörler ticaretle ilgilidir.
Evet.
Sadece alım ve satım yapılır. Zaman zaman artık o sektörlere de duygular sokulmaya çalışıyor. Ben mesela biraz storyteller yanım da var. Yani hikaye anlatıcılığı yanı. Bu sektörlerde de marka hikayeleri vesaireler başladı ama network marketingin başından beri var bu. Yani hikaye anlatma, hikaye paketleme, işi paketleyerek anlatma vesaire gibi durumlar işin başından beri var. O nedenden ötürü de bu sektör kendini ifade edebilmek için diğer sektörlerden çok daha kreatif anlamda farklı şeyler barındıran bir sektör. Bu nedenden ötürü de böyle insanların sıkıldığı, krize girdiği dönemlerde sadece ürünlerle değil, sadece kazanç planlarıyla ya da çözüm planlarıyla değil, kamplarıyla, toplantılarıyla, keyifli eğitimleriyle vesaire insanları başka alanlara taşıyabilecek bir sektör olduğu için ve her zaman söylediğimiz, yani sıradan insanların sıradan olmayan kazançlar elde edebildiği bir sektör olduğu için evet, kriz dönemlerinden gerçekten geçiyoruz ve bundan network marketing sektörü de etkileniyor ama böyle bir iki adım geriye atıp bu anlamda ben bugün neler yapabilirim sorusunu şikayetlerin yerine koyduğumuz zaman çok farklı cevaplar bulma şansımız oluyor açıkçası.
Evet.
Bu cevaplar üzerinden de değerlendirdiğimizde network marketing sektörü halen bu anlamda bir alternatif gibi duruyor diğer sektörlere.
Evet. Bence bu çok önemli bir nokta. Çünkü insanların alternatif aradığı dönemde elinin altında böyle bir iş potansiyelinin olması gerçekten nimet. Özellikle böyle dönemler için. Ben şeyi çok merak ediyorum. Şimdi yakın zamanda baktığımızda insanların nasıl iş yaptığını, nasıl network yaptığını aşağı yukarı görebiliyoruz. Hani belirli bir tarz var. Aşağı yukarı herkes izlediği yol belli yani. Bu tarzda değişiklik oldu mu? Sahadaki liderler farklı trendleri takip ediyor mu?
Ya açıkçası şimdi ben pek çok liderle çalıştım. Hani pek çok liderlerin ekiplerine eğitimler verdik. Ekiplere mentörlükler yaptık. Hani bunlarda çok büyük ekipler de var bunu yaptığımız çalışmalarda. Daha kompakt, daha deneyimli arkadaşlarla yaptığımız stratejik çalışmalar da vardı. Hala da devam ediyoruz. İsteyen arkadaşlar bu konularla ilgili bana yazabilirler. Hani soruları varsa memnuniyetle. Çok ulaşılmaz adamlar değiliz. Hani bazen öyle zannediliyor ama ben yani DM'imden birileri bir şey sorduğu zaman elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi evet, bizim 2-3 sene evvel söylediğimiz, yani bu kristal ortamlar çok fazla olmadığı dönemlerde söylediğimiz şeyler yeni yeni de olsa yapılmaya başlıyor. Ben ondan çok mutlu oluyorum. Bazı lider arkadaşlar artık diyorum sosyal medyayı kullanmaya başladılar. Çok ilginç geliyor bana. Hani bu konuda şey diyorlardı ya hocam şimdi yani ne gerek var falan, nasıl yapacağız? Ne gerek vardan çok şu söyleniyordu. Nasıl yapacağız? Hani nasıl meselesi çok önemliydi ama bugün görüyorum işte bugün birkaç tane ciddi lider arkadaşı gördüm.
Evet.
İşte YouTube kanalıma 8 tane eğitim çektim, işte onlar yakında yayında falan filan diye şeyler gördüm. Ne kadar mutlu oluyorum. Yani çünkü bunu kullanmak çok değerli ve özellikle yapay zeka çıktıktan sonra bu işlerde biraz kolaylaşmalar oldu. Yani hız anlamında içerik üretmek vesaire. İnşallah bir gün öyle bir şey de yapalım. Hani içerik nedir, nasıl üretilir bu sektörde, nasıl yapılması gerekir üzerine de konuşacağımız şeyler olabilir. Lider arkadaşları ben biraz daha sosyal medyada görmeye başladım. Hani bu anlamda görmeye başladım. Çünkü eskiden sosyal medyada sadece lider arkadaşları ya video ya fotoğraf olarak görüyorduk. Hani işte etkinlik yapılmış, herkes şu şekilde falan, hani bir fotoğraf, hani aile fotoğrafları gibi. Ha, olur mu? Olur tabii ki, yani ben bir etkinlik yapmışım. Bak bu da sosyal kanıtı şeklinde koyabilirsiniz ama o etkinlikteki o fotoğraftan çok orada ne yaşandığı ve nasıl yaşandığı ile ilişkili şeyler önemliydi o dönemde. Bugünse daha değerli olan şey ben hangi liderle çalışacağım sorusunun yanıtını insanlar ararken bugün çok önemli bir firmanın CEO'suyla telefonda sohbet ediyorduk. Yani çok büyük cirolarda olan bir firmanın genel müdürüyle sohbet ediyorduk. Dedi ki artık dedi liderleri dedi canlı yayınlara çıkartıyoruz ki insanlar görsünler. Bu lider nasıl bir lider? Bana uygun mu? Yani bakın seçimler farklılaşmaya başladı işte. Yani anlattıklarıyla ben eşleşebiliyor muyum? İnsanları çıkartıyoruz, onlarla sohbet ediyoruz ve karar vermek isteyen distribütör adayları buralarda liderlerimizi görsün istiyoruz dediler. Şimdi evet bunları kullanan arkadaşlar Mehmet daha ileri gidecek. Yani şey anlamında, iletişim anlamında sosyal medyayı, yapay zekayı, doğru içerik üretimini kullanan arkadaşların daha çok ilerleyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Peki şöyle, şimdi sektörün tamamına baktığımızda hem Türkiye'de hem bütün dünyada gerçekleşiyor. Bu söylediğiniz değişimlerin tamamı her yerde gerçekleşiyor. Adapte olanlar sadece ülke sınırlarıyla değil aynı zamanda bütün global pazara hitap ediyor. Ama en büyük korelasyon ulusal ve uluslararası pazara baktığımızda Türkiye'nin dünyaya oranı ne? Yani bugün Türkiye'de gerçekleşen network marketing çalışma sonuçlarıyla dünyada alınan sonuçlar arasında nasıl bir bağ var, nasıl bir bağlantı var?
Şimdi tabii hani dünya deyince de çok geniş bir şey. Hani bizden çok geride olan yapılar ve yerler de var.
Tabii.
Bu konuyu hiç bilmeyen noktalar olduğu gibi işin çıktığı Amerika gibi yerler var. Ve işin bizden bence daha hızlı büyüdüğü Uzak Doğu gibi bir alan var. Hani ben Uzak Doğulu bir iki firmaya da danışmanlıklar yapmıştım. Hani onları çok hissetmiyoruz biz ama oralarda inanılmaz büyüklükte toplantılar, yani stadyum boyutunda toplantılar yapıldığı yerler var. Sen daha iyi biliyorsundur. Yani oralardaki insan adetleri, işe olan ilgi, saygı vesaire çok daha farklı. E, Amerika bölgesine baktığımız zamansa daha paranın ön planda olduğu ve bence önemli olan şey Ar-Ge'nin ön planda olduğu bir yapılaşma var. Yani hani kendi nevi şahsına münhasır ürünler diyoruz ya. Şimdi adamlar bir ürün çıkartıyorlar ve hani diğer firmalarla yarışamayacak bir ürün çünkü adam argesini yapmış ve tek başına çıkartmış. Bu çok önemli.
Evet.
İşte Amerika'daki yapıda da, yani o bölgede de Ar-Ge ve bilim meselesi çok daha ön planda götürüyor. Hani insanlar açısından bakarsanız hani umutların ön planda olduğu bir iş olduğu için aslında distribütör anlamında biz dünyayla çok yarışabilecek pozisyondayız. Yani bizim insanımız dünyanın her yerine gidip iş yapabiliyor, uyum sağlayabiliyor. Bu çok önemli. Yani distribütör arkadaşları bir Uzak Doğu'da görüyorum, bir işte Meksika'da görüyorum, Avrupa'da görüyorum. Yani arkadaşlar işte birazdan benden sonra bir global lider alacaksın sanıyorum. Şimdi orada o daha şey anlatır, bu konuları detaylı anlatır. Uyum sürecimizi biz Türk insanı olarak çok daha hızlı atlatabilen kişiler olduğumuz için bu anlamda ben işin yapılmasında doğru support sağlanırsa, firmalar açısından doğru destekler sağlanırsa aslında Türk insanının dünyanın her yerinde bu işi çok daha güçlü yapabileceğini düşünüyorum. Mesela Uzak Doğu'dan gelen bir liderler diyorlardı ki bizim burada mesela en üst kariyeri almamız 8-9 sene sürerken Yani Türklerin koyduğu hedeflerde bunlar 2-3 senelik projeksiyonlarla konuyor. Biz çok şaşırıyoruz diyorlardı. Şimdi hani kültürel farkı görüyorsun değil mi? Ya şimdi adam diyor ki ben en üst kariyere 9 senede anca belki gelirim falan diyor.
Evet, evet, tabii.
Ve bu o şirket tarafından ve bölge tarafından da şey karşılanıyor. Mantıklı karşılanıyor. Ama Türk insanına geldiği zaman biz hemen diyoruz ki biz bunu 2 senede yaparız. 3 senede farklı bir bakış açısıyla bakabiliyoruz dünyaya. O anlamda ben bizim insanımızın daha hızlı hareket edeceğini düşünüyorum ama yeter ki arkasında doğru destekler olsun. Yani oralarda yalnız kalmasın. İşini tanıtırken ürünler doğru anlamda support edebilsin. Şirketler doğru supportları yapabilsin. O zaman zaten bizim distribütörümüzün önünde açıkçası o sıcakkanlılığımız vesaire analitik düşünme yapımızla çok daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Evet. Benim de gördüğüm şu açıkçası. Şimdi evet, dünyada mesela ilk olarak 59'da Amerika'da ortaya çıkmış olan bir sektör bu. İş yapış tarzı ilk olarak Amerika'da ortaya çıkıyor ve oradaki şirketlerde ister istemez bugün baktığımızda Türkiye'den farklı bir tutumla iş yapıyorlar. Ama son yıllarda özellikle, ya belki şu son 10 yılda ele aldığımızda Türkiye'de, yani bu topraklardan çıkmış olan şirketler de Ar-Ge tarafına özellikle ciddi çalışmalar, ciddi yatırımlar yapıyor. Bu konuda yanılıyor muyum?
Şimdi şöyle, sektörün ne olduğu çok önemli. Biz yeni ürünleri çok iyi araştıran bir toplumuz. Yani dünyada yeni ne var diye bakan bir toplumuz biz. Benim buradaki hayalim bu baktığımız şeylerin, ürünlerin Türkiye'de üretilmesi için neler yapabiliriz sorusunu da network marketing sektöründeki firmaların yanıtlamaya başlaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu sermaye yapısına kavuşmuş olan firmaların. Çünkü bizim topraklarımızdan da çıkacak çok önemli ürünler var aslında. Yani bazı ham maddeler, bizim topraklarımıza has ham maddeler de var. Ve ben satış pazarlama profesyoneli olduğum için hemen hemen tüm Türkiye'yi gezdim. Ve bazı illerimizde hiç Mehmet tahmin edemeyeceğin kadar Ar-Ge yapılıyor. Tahmin edemeyeceğin kadar üretime yatkın bir yapımız var. Yeter ki doğru anlamda anlatılsın firmalara. Yani sadece bir o firmanın kendisinin kurmasıyla ilişkili değil. Bu support'u Türkiye içerisinde bu vizyonu doğru anlattığı firmalarla yapacağı ortaklıklarla da biz çok güzel ürünler üretebiliriz ve bunları dünyaya pazarlayabiliriz. Network'te bir konunun yurt dışına pazarlanmasının çok hızlı yapılabildiği bir sektör olduğu için ben sektörün Türkiye adına büyümesinin en önemli noktasının bir Ar-Ge, iki üretim olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu net bir şekilde başarabilirsek zaten hani insanımızın hareket hızı çok fazla olduğu için bu noktada Amerika'dan çok farkımız kalmaz. Hani nasıl şu anda savunma sanayinde biz dünyada çok kısa bir sürede, yani ülkelerin 50 senede kat ettiği şeyi biz 5-10 sene içerisinde yaptık.
Evet.
Aynı şey network'te de olur. Yeter ki doğru anlatalım.
Evet. Göktürk abi, şu an şeyi fark ettim. 29 geçiyor.
Ha,
Çok hızlı geçmiş zaman ve benim sana sormak istediğim daha çok konu var ama son dakika.
bir iki tane daha alayım. Eğitimle ilgili istersen bir iki şey sor. Ondan sonra da Tarık'a devredelim.
Evet, istersen şöyle yapalım. Senin anlatmak istediklerini önümüzdeki birkaç dakikada sen derleyerek bize anlatırsan çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Ben son birkaç senedir işin eğitim yönünde daha çok çalışıyorum ve bu anlamda da eğitimin bu sektörü çok farklı yerlere getirebileceğini düşünen kişilerdenim. Maalesef eğitmen adetinin, yani sektördeki eğitmen adetinin yani bir elin parmaklarıyla falan hala sayıldığını görüyorum. E, işin büyük yükü hala distribütör arkadaşlara düşüyor. Aslında böyle olmaması gerekiyor. Yani herkesin kendi ilgi alanına daha iyi eğilebilmesi için özellikle eğitim konusunda farklı şeylerin yapılabileceğini düşünüyorum. Bunlar da mesela senin bu programın, yazdığınız program gibi şeyler üzerinden daha genele yayılabilecek şeyler oluşturulabileceğinin düşüncesini taşıyorum. Hem örgün hem de online eğitimler üzerinden arkadaşların çok araştırıcı olmasını tavsiye ediyorum ve özellikle yapay zeka binlerce programdan oluşuyor ama herkes bu yüzden korkuyor bu meseleden. Şöyle söylüyorum, yani birkaç tanesini derinlemesine araştırıp işinizin içerisine katarsanız ülkenin bir yüzde, yani bu sektörün %1'inin içine girersiniz. Çünkü zaten %1'i ikisi sektörün ciddi anlamda bu meseleleri kullanıyor.
Konuyla ilgili sorusu olan arkadaşlara zaten hani canlı yayın sözleri veriyoruz. Sen de veriyorsun. Canlı yayınlarda konuşuruz daha detaylı soracağın şeyleri. Bana da yazarlarsa Instagram adresimden Göktürk Turunç'tan oradan da yanıtlarız. Ben vakit ayırdığın için ve hem Erhan'a hem sana network dünyasında bu kadar farklı insanı ilk defa bir araya getirmeyi başardığınız için de hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Ben her zamanki gibi kapatmak istiyorum. Cebinizden para, kalbinizden sevgi ve merhamet, zihninizden de taze fikirler eksik olmasın. Açılmamış kanatların büyüklüğü belli olmaz. İnşallah bu programlar vesilesiyle kanatlarınızı daha büyük olarak açıp istediğiniz hedeflere doğru uçarsınız ve ulaşırsınız. Vakit ayırdığın için çok çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi.
Sevgiler, saygılar.
Çok güzel bir konuşma oldu. Renk kattım.